Selam millet, Mert karşınızda. Bugün Türkiye'de ve dünyada doğru düzgün bir incelemesine rastlamadığım bir ürünü inceleyeceğim. Yani neden bu ürünün incelemesi yok onu bilmiyorum. Gerçekten her eve lazım olan bir ürün. Ama kimse alıp böyle güzel bir inceleme yapmamış. Yani izledim, var birkaç tane inceleme ama çok saçma incelemeler olmuş. Şimdi ben biraz daha böyle kendi dilimle, kendi ağzımla size aktarmaya çalışacağım ve çok güzel deneyimleyeceğiz. Biliyorsunuz eve çıkma aşamasındayım. Daha doğrusu evimi tuttum. Artık eşyalarım gelmeye başladı ve onları ben montajlayacağım. Aslında bu ürünü de bu yüzden satın aldım. Xiaomi'nin alt markası olan Mijia'ya ait bir şarjlı vidalama aleti ve tasarım, yani diğer muadillerine göre tasarımda acayip öne çıkıyor. Çok sade ve kibar bir tasarım var. Bakalım gücü de öyle mi? Hadi ürünümüzü açalım. Şöyle güzel, sade bir tasarım var kutumuzun. Söylediğim gibi testlerini çok güzel gerçekleştireceğiz bu ürünün. Çünkü evde bekleyen o kadar çok monte edilecek ürün var ki ve neredeyse hepsinde de bunu kullanacağım. Umarım iş görür. İnternette yorumlarını okudum, puanları falan gerçekten 10 numara. Bu tarz çok vidalama aracı kullandım ve en önemli şey bunda tork. Torku iyiyse çıtır çıtır her şeyi yapar. Şöyle kutunun dış jelatinini açalım. Parlamasın, kutuyu da inceleyeceğiz. Şöyle aldık. Gerçekten çok acayibime gitti yani. Bu kadar çok satılan bir ürünün hiç incelenmemiş olması neredeyse çok tuhaf. Gerçi ben de farkında bile değildim bunun. Alacağım için bir bakayım dedim YouTube'dan, sonra güzel bir kaynak bulamadım. O yüzden dedim bari ben çekeyim. Evet, burada ürünümüzün görseli var. Burada Mijia logosu var. Şu alt kısma uçları koymuşlar. Uçlar çok yeterli gelmedi bana açıkçası. Ama bunlar evrensel oluyor. Hani başka bir vida ucu seti alırsanız da bunu da kullanabiliyorsunuz. Yani bunu büyük ihtimal Çin'den getirtmişler, öyle okutmuşlar ama bunun globali veya Çin versiyonu yoktur diye düşünüyorum ayrı ayrı. İkisi de aynı özellikte çalışır. Şurada da görebilirsiniz. Reis 2019'da tasarım ödülü almış. Bence de hak ediyor. Arkasına baktığımızda işte burada Çince bir şeyler yazıyor. Burada içinden çıkan uçların kodları var. 6, 8, 12 tane uç çıkıyormuş toplamda. Bir tane de böyle uzatma ucumuz var. Hadi açalım. Kutumuzda başka bir şey kalmadı. Bunu da yollayalım. Evet, şöyle bir taşıma çantası çıktı. Dokusu falan gayet güzel, kumaş yapıda. Hiçbir logo vesaire yok. Etrafında böyle tam tur dönen bir fermuarı var. Burada kullanım kılavuzu var ama söylediğim gibi Çin versiyonu olduğu için tamamı Çince. O yüzden pek bir şey anlamadım. Gönderelim. Evet, açıyoruz. İşte geliyor özel harekat. Hoppa. Oğlum neden bu? Küçücük. Avucum kadar. Şurada bir de kutumuz çıktı. Buradan da kablomuz çıktı. Bu arada kutu hard case, yani gerçekten korumalı. Ve iç kısmı falan da böyle çizilmeyecek şekilde kumaştan yapılmış. Ben bayağı beğendim bunu. Ve olabildiğince de küçük yapmışlar. Fazla da yer kaplamıyor. Ama şimdilik Evet, bir kutu içeriğine bakalım. Kablodan başlayalım. İçinden şöyle bir USB Type-C'den USB tip A'ya çeviren bir kablo çıktı. Kablo boyutu açıkçası kısa. 30 santimlik bir uzunluğa sahip. Şunu da belirteyim, yani böyle şarjlı vidalamalarda kolay kolay bulamazsınız Type-C uçlu şarj aleti. Genellikle kendilerine ait standları olur ve içinden bataryaları sökülebilir. Bunun hem avantajı var hem dezavantajı var. Yanında şarj aleti olmadığında, o stand olmadığında şarj edemezsiniz diğerlerine. Ve bir de kaybolduğunda kolay kolay bulamazsınız aynısından. Bunda öyle bir şey yok. Her yerde bulabileceğiniz bir kabloyla şarj olabiliyor. Dezavantajına gelelim. Şarjı bittiğinde şarj olmasını beklemeniz gerekiyor. Çünkü değiştirilebilir bir bataryaya sahip değil. Type-C'den USB tip A'ya dönmesinin bir avantajı, bir güzelliği daha var. 5 volt 1 amperle şarj olabiliyor cihazımız. Yani dediğim gibi herhangi bir powerbank, bilgisayar USB'si veya klasik bir adaptörü kullanarak ürünümüzü şarj edebiliyoruz. Özellikle de powerbank'te şarj edebilmemiz gerçekten çok başarılı olmuş. Diğer vidalamaları şarj etmek için bir prize ihtiyacınız var. 220 volt. Onu da her koşulda bulamayabiliyorsunuz. Bunu da artı olarak söylemiş olayım. Ve içinden çıkan kutumuza gelelim. Böyle hafif transparan siyah bir plastikten yapılmış. Bakın içindeki uçlar gözüküyor, o yüzden transparan dedim. Bakalım bir açalım. Şurada yine Mijia logosu kullanılmış. Of, çok iyi be. Abi işte bak ne kadar böyle düzenli duruyor. Çiçek. Evet, söylediğim gibi 12 tane uç çıkıyor. Burada da detay veya dip bir yere girmeniz gerektiğinde kullanabileceğiniz uzatma aparatı. Bayağı güzel. Aslında baktığınızda en önemli olanlar içerisinde yer alıyor. Yani 3 tane yıldızımız var. 2 tane düz var. Hatta 4 tane yıldız varmış. Pardon. Burada işte çiçek uçlar var altıgen şeklinde. Burada da alyan uçları vesaire var. Şimdi burada en önemli nokta, zaten bunu deneyeceğiz. Bu uçların kalitesi. Yani dandik bir materyalle üretildiğinde yalama oluyor birkaç turda ve çöp. O yüzden bunların kaliteli olması çok önemli ve hissiyat olarak da kaliteli duruyor ama tabii ki bunu bu şekilde anlayamayız. Ama kutu falan tasarım gerçekten çok hoş yani. Böyle insanın alası geliyor bunu. Kutusu da çok güzel. Maşallah. Şimdi gelelim hacıya, asıl konumuza. Biraz sağına soluna bakalım. Burada bir USB Type-C girişimiz var. Hemen alt kısmında bulunuyor. Arka kısmına baktığımızda yine burada logomuz var. Burada da dönebilen tırtıklı bir çarkımız var. Toplamda böyle 3 kademe dönüyor. Onları da göstermeye çalışacağım. Burada left, ortada boş ve right var. Yani left ve right söküp takmanıza yarayan yerler. Ortaya getirdiğinizde de boşa alıyorsunuz. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Burada da ucumuz var. Şöyle bastığımda ışığı yanıyor. Bu da gerçekten güzel. Üzerinde toplam 3 tane LED'i var. Siz tabii şu parlaklıktan dolayı görmüyorsunuz. Ama gayet yeterli. Karanlık alanlarda da çalışabilirsiniz. Materyal acayip güzel. Böyle metal gibi bir şey. Tam materyalini bilmiyorum ama dokusu falan çok hoş. Biraz parmak izi bırakıyor eliniz terliyse. Ama bu dokuyu biliyorum. Biraz çizilmeye müsait bir doku bu. O yüzden böyle genellikle çantasında taşımaya çalışın. Ve bir dezavantaj daha fark ettim. Şöyle Koyduğunuzda dik durmuyor. Yani yatık bir şekilde yere koymanız lazım çalışmaya ara verdiğinizde. Ağırlık biraz ön tarafta. Çünkü motoru burada. Hemen bir uçlarımızı takalım. Mesela şu yıldızlardan birini alalım. Şöyle koydum. Tık. Bakın tekrar göstereyim. Hatta çıkartması da zor. <laughs> Şununla göstereyim de daha rahat takıp çıkarayım. Bakın. Zaten buraya getirirken mıknatısın kuvvetini hissediyorsunuz. Bıraktınız. Bakın mesela mıknatıs da oturdu. Biraz kuvvet uygulayıp çektiğinizde çıkıyor. Buranın mıknatıslı olması güzel. Bunda da göstereyim. Bunda daha iyi gösterebilirim. Şöyle yerleştirdim. Bakın kendisi çekti en sonunda. Ama bunu çıkartması gerçekten zor ya. <laughs> Şöyle minik minik ittiriyorum. Hop, aldı. Aslında çok zor değilmiş ya. Tuttuğunuz yere bağlı. Ben çok yanlış yerden tutuyordum büyük ihtimal. Sesi de bu şekilde. Sağ ve solda hafif ses farkı var. Herhangi bir hız kademesi yok. Sabit olarak dakikada 200 devir çeviriyor. Yani saniyede ortalama 3.2 tur atıyor. Aslında gayet yeterli. Bir dezavantaj, bunu ayarlayamıyorsunuz. Çoğu şarjlı vidalamada bu devir ayarını yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi önemli olan torku. Bu bir matkap değil bu arada. Bunu da belirteyim. Hani duvar falan delemezsiniz bununla. Zaten öyle bir uca da sahip değil. Neden torku önemli diyorum? Önüne bir engel çıktığında, vida sıkıştığında onu zorlayarak çevirmesi lazım. Bu da devirden ziyade torkla oluyor. Bilirsiniz mesela sonuna geldiğinizde vidanın şarjda da tırrrr diye bir ses çıkar. Bu torkunun yetmediği anlamına geliyor. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Bir an önce eve geçelim. Eşyaları montajlayalım. Bakalım küçük boyutuna göre gerçekten performanslı mı? Evet, selamlar. Sesim bayağı yankılı gelebilir çünkü ev şu an bomboş. Elimde bir sürü vida var ve montajlanması gereken birçok ürün var. Hatta şu arkamdaki TV ünitesini yapacağız şimdi. Şimdi zaten paramparça olduğu için bir şeye benzemiyor ama bittiği zaman şöyle bir şey olacak. Yanımda da reisi getirdim. Şöyle. Küçük bir şey ama bayağı detaylı gözüküyor. Bir sürü parça var. Hadi daha fazla uzatmadan başlayalım. Evet, şimdi kapağımızı açalım. Uçlardan uyumlu olanı seçelim. Şu an pek gözükmüyor ama right'ta, yani sağ tarafa doğru dönüyor. Sağ tarafa döndüğünde vidayı sıkar. İki kademe ittiriyorum. Artık tam tersi yönüne dönüyor. Yani bir şeyi demonte edeceğiniz zaman, bir vidayı çıkaracağınız zaman left'e alacaksınız, sıkacağınız zaman right'e alacaksınız. Biraz daha sıkmayı deneyelim. Evet, gayet sağlam oldu. Hemen diğer parçayı da takalım.
Bu arada burası biraz kalın olduğu için böyle sıkışık yerlere diğer ucu kullanabilirsiniz. Çıkartalım. Bu arada amele yanığına bakar mısınız? Motor kullanmaktan ve saat takmaktan bu hale geldi. Her yaz yaşıyorum şunu. Bu arada diğer uç dediğim uzatıcı uç. İlk bunu takıyorsunuz. Ardından ucu takıyorsunuz. Hepsi mıknatıslı bu arada. Güzel bir şekilde oturuyor. Bu arada şunu da göstereyim. Torku bayağı güçlü. Şöyle sıkmaya çalışacağım bakın. Makine tırırt etmiyor, benim elimi ittiriyor. Benim elimin kuvvetini bile ittirecek kadar torklu. Evet, bayağı bir vidalama yaptım. Şimdi devam ediyoruz. Şunu söyleyeyim, Ikea'nın vidaları çok kötüymüş. Bayağı yalama oluyor ama bunun ucunda hiçbir şey yok. Sapasağlam şimdilik. Bakın hemen böyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Parçalandı. Böyle kıymıkları ucuna geldi. Ama bunun ucunda hiçbir şey yok. Şimdi bir de düz vida ucuyla çalışalım. Ayaklıkları takacağız. Şuraları plastik yapmışlar. Böyle fazla sıktığınızda direkt yalama oluyor orası. Daha doğrusu parçalanıyor. Burada mesela yavaş yavaş sıkma modu güzel olabilirdi. Şöyle yapalım. Tamam. Çeviremiyorum bile. Gayet güzel sıktı. Şimdi bir de tahta deliyor mu ona bakacağız. Tahtaların üstünde herhangi bir delik yok. Direkt kendimiz delik açacağız. Allah vallahi şak diye deldi ha. Üçüncüyü de atıyorum. Vallahi beklediğimden çok çok iyi. Şimdi ahşapı nasıl deldiğini daha güzel bir şekilde göstereceğim size. Bu arada sunta falan değil bu. Musif ahşap. Şöyle koyuyorum. Hiçbir güç uygulamıyorum. Kendi döne döne yuvasını buldu. Bakın bastırmıyorum. Şöyle ayarlayayım.
Hafif bir kuvvet uyguluyormuşum, farkında değildim. <laughs> Gayet hızlı ve pratik. Evet, geldik bir incelemenin sonuna da düşüncelerimi belirtmek istiyorum. Ben ürünü gerçekten çok beğendim. Sadece bir tane dezavantajı var. Daha fazla uç olabilirdi ama böyle genel işleri, işte evde yapacağınız montajlara falan içindeki uçlar yeterli. Ama böyle daha komplike motor sökme gibi, daha doğrusu motosiklet parçası sökme gibi işlere girecekseniz bazı noktalarda parçalar yetmeyebilir. Ama bunun da çözümü var. Zaten ekstradan uçlar satılıyor. Bu uçlar evrensel. Yani ekstradan bir uç seti de alabilirsiniz. Ki genellikle diğer vidalama aparatlarında da bu kadar uç oluyor ve ekstradan satın alıyorsunuz. Kocaman setleri var böyle. Ufak tefek delme işlemleri de yapabilirsiniz. İşte ahşap, sunta gibi. Onun için ufak matkap uçları da var. Ama duvar, beton falan delmez. Onu belirteyim. Şarjının sonuna kadar bitirmedim fakat 200'e yakın vidalama yaptım ve hala çatır çatır çalışmaya devam etti. Tek şarjla yaklaşık 4 tane büyük mobilya kurdum ve her birinde böyle 60'ar vida falan vardı neredeyse. Ve dediğim gibi tek şarj hala devam ediyordu. Belki bitmeye yakındır, onu bilemiyorum. Ama bu gayet yeterli. Güç konusunda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Böyle en zor yerlerde bile biraz böyle bastırıp güç uygularsanız bir şekilde çeviriyor. Bir tane daha dezavantaj geldi şu an aklıma kullanırken. Monte ve demonte ayarı, yani sağa sola çevirmeyi arkadan yapıyorsunuz. Bazen böyle tabancayı tutarken şuranızda yanlışlıkla değiştirebiliyorsunuz onu. O biraz kötü olmuş açıkçası. Ama kullanımı çok kolay. Baş parmağınızla direkt çıt çıt bu şekilde sağ sol yapabiliyorsunuz. Ha, bir de başlarda çizilir mi demiştim. Herhangi bir çizilme olmadı üründe. Ben çok şaşırdım. Çünkü Dokunduğunuzda verdiği hissiyat sanki böyle bir metale falan sürtse çizilecek gibi ama dediğim gibi hiç problem olmadı. Hatta böyle çizik izi oluyor. Parmağınızla sürüyorsunuz, geçiyor. Değişik bir materyal olmuş, bilmiyorum. Tekrarlayayım, vida uçları da gerçekten çok sağlamdı. Herhangi bir yalama vesaire olmadı. Aşağıya açıklama kısmına ürünün farklı sitelerden linkini bırakıyorum. Ben 310 liraya falan satın aldım sanıyorum. Fiyatlar değişebiliyor. Ama yine bu fiyatlara ben kesinlikle değeceğine inanıyorum. Çünkü çok derli toplu bir paketi var. Tasarım güzel. İcraatı da güzel açıkçası. Güzel işler başarıyor. Yani ihtiyacınız varsa düşünebilirsiniz. Bir de bunun böyle daha küçük versiyonu var, böyle kalem gibi. Telefon vesaire gibi böyle daha detaylı, daha küçük şeyleri monte etmek veya demonte etmek için kullanabileceğiniz bir tornavida seti o da. Onda bayağı fazla uç var ve küçük küçük. Onu da aşağı ekleyeyim. Ona da bakabilirsiniz. Kapatmadan önce şurada Telegram kanalım çıkacak. Onu takip ederseniz sevinirim. İndirimleri, kampanyalı günleri falan paylaşıyorum. Bir göz atın derim. Aşağıda açıklama kısmında Telegram'ın linki de var. Hadi kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.